Bizim tek isteğimiz sesimizi duyurmak. Yardım istiyoruz çünkü hem bizim hem babamın hayatı tehlikede. Ev altındayız. Burada bir akrabamız ya da bir tanıdığımız yok. Yalnızız. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Lütfen, lütfen yardım edin.
Çaresiz kaldıklarını bu sözlerle dile getirmişti Leyla Gülüşken. Babasının İsveç'te tedavi edilmediğini yetkililere duyurunca bütün imkanlar seferber edildi.
Ee, hastaneye kaldırıldı ve test yapıldı. Covid on dokuz teşhisi konuldu. Buna rağmen babamı bir saat sonra eve tekrar geri gönderdiler. Babamla birlikte e, hiçbir şey göndermediler. Ne bir ilaç, ne bir maske, ne bir eldiven, sadece alvedon önerdiler ve ne yiyip ne içmesi gerektiğini. Evde iki çocuk ve iki genç var. Ee, küçük kardeşlerimin astım, astım hastalığı var. Babamın ise kalp hastalığı var. Bizim hayatımızı da tehlikeye attılar. Yine dün aynı şekilde babamın durumu kötü olduğundan ötürü tekrardan ambulans aradım. Ambulans eve geldi ve bizi neden aradığımızı, bizi neden aradıklarını sordular. Neden onları aradık? Babamın durumunun kötü olduğunu belirttim. Fakat hiçbir şey yapılmadı. Bu hastalığın böyle olduğunu söyleyip e, geri gittiler. Hastanede yatmasının bir önemi yok çünkü hastanede de bir tedavi olmadığını söylediler. Hasta bir insanın hastanede olması gerektiğini söyledik ama hiçbir şekilde bir şey yapılmadı.
Özel izinle havalanan ambulans uçak İsveç'in Malmö kentine indi ve hasta yatağında kaderine terk edilen Emrullah Gülüşken ve ailesini vatanına getirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Leyla Gülüşken'i telefonla arayıp "Bu devlet milletinin mecnunudur. Sevdiği gurbet elde olsa da onu asla yalnız bırakmaz" sözleriyle moral verdi.
Babanız Türkiye'ye ulaştı. İnşallah bundan sonraki süreçte de arkadaşlarımız yakın takipte olacaklar. Artık emin ellerde, Rabbim şifalar versin inşallah. Görev. Sağ ol. Görevimizi yaptık. Yapmaya mecburuz. Hiç endişe etmeyin. Biz tıbben üzerimize ne düşerse bunları harfiyen yerine getireceğiz.
Emrullah Gülüşken'in tedavisi devam ederken aile teşekkürlerini iletti.